bin dokuz yüz altmış yılında babamız Mehmet Yaşar Türkan tarafından küçük bir imalathanede başladı bizim hikayemiz. Anadolu mutfağının bu eşsiz lezzet hikayesini yurt içi ve yurt dışında daha fazla insana yaymak için yeni yönetimle birlikte geleneksel ve modern üretim anlayışını benimseyerek ürün yelpazemizi genişlettik ve çalışmalara ivme kazandırdık. Yarım asırlık tecrübemizle kaliteden ödün vermeden durmaksızın çalışmaya devam ediyoruz. Sağlıklı ve hijyenik üretim anlayışını ileri teknolojiyle bir araya getirerek modern ve tam teşekküllü bir tesiste üretim yapmaya devam ediyoruz. Kuruluşumuzdan bu yana kalite geleneğinden ödün vermeyerek B R C, OHSAS, I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir, I S O yirmi iki bin, koşer ve helal sertifikalarıyla hijyen anlayışımızı belgelendirdik. Kaliteli üretimin kaliteli personelle sağlandığı anlayışını benimseyerek personel seçiminde gösterdiğimiz dikkat sayesinde lezzetlerimizi bir marka haline getirdik. Günlük dört ton üretim kapasitesiyle ürünlerimizi yurt içinde yaklaşık yirmi bin ulusal ve yerel zincir marketlerde tüketicinin beğenisine sunuyoruz. Bunun yanı sıra on iki ülkeye yaptığımız ihracatla ülkemiz ekonomisi açısından önemli bir ihracat payına sahip hale geliyoruz. Sahip olduğumuz vizyonla markamızı her geçen gün daha ileriye taşımayı amaçlıyor, global bir marka haline gelmeyi en büyük hedef olarak belirliyoruz. Bu kurumsal yapının arkasında bulunan yüz otuz kişilik çalışanımızla standartlarımızı her geçen gün genişletmeye devam ederken Gaziantep'ten dünyaya Türk lezzetlerini yaymanın haklı gururunu yaşıyoruz. Mercan, sevgiyle gelen lezzet.